Sakarya'nın Kocaali ilçesinde ormanlık alanda meydana gelen olayda avlanmak için bölgeye giden Yaşar Çiğdem hazırlıklarını tamamladıktan sonra otomatik tüfeğiyle ateş etmek istedi. Nişan alarak tetiğe basan Çiğdem'in tüfeği henüz belirlenemeyen bir sebeple el kundağı kısmından patlayarak adeta paramparça oldu. Patlama neticesinde elinden yaralanan Çiğdem'e ilk müdahale yanında bulunan arkadaşları tarafından yapıldı. Yaşadığı talihsiz olay sonrası avcılık hobisinden soğuduğunu dile getiren Çiğdem, tüfek firmalarına da çağrıda bulundu.
Hissediyor musun abi elini? Parmaklarını oynatabiliyor musun?
Uyuştu. Yanıyor, yanıyor elim uyuştu. Parmaklarım uyuştu. Ava geldik buraya.
Evet.
Hedefe ateş ediyordum. Bir anda tüfek elimde parçalandı.
Evet.
Ben bırakmak zorunda kaldım elimin acısına.
Şurası çok kötü olmuş. Şu derinin altı kalkmış.
Acıyor. Orası acıyor.
Morarmış abi. Mosmor olmuş baksana.
Orası acıyor.
Eline mi girdi? Nasıl geri mi şey oldu?
Anlamadım, bir anda patladı işte. Dağıldı elimden kundak.
Kötü olmuş ya. Çok kötü olmuş abi. Geçmiş olsun. Parmakların mosmor oldu abi ya. Nasıl oldu abi bu şekilde bu ya? Av uğruna az daha canından olacakmışsın ya. Yani dikkat etmek lazım. Diyecek bir şey de yok. Kötü olmuş.
Muhtemelen kapanma gerçekleşmediği için atış esnasında tüfek bu hale gelmiş. Mekanizma ve tetik grubunu komple parçalamış. Bunlarla birlikte el kundağının olduğu bölüm komple parçalanmış. Her avcı tüfeğin namlusuna dikkat etmek zorundadır. Namlu tıkandığı zaman zaten tüfeğin namlusu komple parçalanmış olacaktı. Burada namluda herhangi bir tıkanma olmamış. Fakat tüfek gaz pistonunun olduğu bölümden boşaltma yapamadığı için mekanizma ve tetik grubunu komple parçalamış. Bu şekilde de avcı kardeşimiz elinden yaralanmış. Bakın kaşık grubu alttan basınçla birlikte parçalanmış. Bu avcı kardeşimiz de verilmiş sadakası varmış. Eli de parçalanmaktan kurtulmuş. Tüfeğin kasası komple parçalanmış. Buradan muhtemelen bel vermiş.
Buraya ava geldim ben. Av esnasında tüfeğim bir anda el kundağı olduğu yerden patladı. Dağıldı. Ateş ettim. El kundağının olduğu yerden parçalandı. Ya bu benim başıma gelen kötü bir olaydı. Ama ben verilmiş sadakam varmış. Ufak bir yaralamayla kurtuldum. Bu benim için daha kötü de olabilirdi. Yüzüme veya işte elimin daha büyük bir hasarla da olabilirdi. Yüzümde herhangi bir şeyler olabilirdi.
Kolumun, elimin herhangi bir şekilde bir kopması dahildi buna. Bir sadakam varmış. Ya avcılık iyi bir hobidir ama sonuç itibariyle de canınıza da mal olabilir. Dikkatli olalım. Şu anda avcılıktan da soğudum. Bu tüfekten de soğudum. Tüfek firmalarından sadece tek bir şey istiyorum. Bizim canımızı hiçe saymasınlar. Yaptıkları ürünlerde daha kaliteli malzeme kullansınlar.